Limonla Zeytin, havuz problemi.
Anne, gider gitmez havuza girebiliriz değil mi?
Havuza girmek yasak. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım.
Birkaç saat mi?
Aa!
Of, limon. Of.
Tutmayın bizi.
Tutmayın bizi. Değil mi? Biz neden havuza girmiyoruz?
Evet, bütün kurallara uyduk.
<laughs> Yaşasın.
Ah!
Şimdi her yerde onlar çat yumurtalar.
Çatlak yumurtalar.
Çatlaz.
<laughs> Yaşasın! Tatile gidiyoruz.
O gün Limon, Çıt Çıt Hanım ve Babişko tatile gidiyorlardı. Zeytin de anne ve babasından izin almış, o da onlarla gidiyordu. Hepsinin keyfi çok yerindeydi. Çocuklar bir an önce yüzmek için sabırsızlanıyorlardı. Limon
Anne, gider gitmez havuza girebiliriz değil mi?
diye bağırdı. Zeytin de hemen ardından
Bence de, bence de, bence de.
dedi. Çıt Çıt Hanım
Hava kararmadan gidersek girebilirsiniz tabii.
ancak otele vardıklarında hava çoktan kararmıştı. Bu yüzden havuza girme planları ertesi güne kaldı. Sabah biraz geç kalktılar. Ne de olsa tatildeydiler.
Biz havuza gidiyoruz. Hoşçakalın.
Çocuklar kahvaltı yapmadan nereye? Hay Allah.
Kahvaltılarını yaptılar ve koşarak havuza gittiler.
Yarışalım mı?
Tamam, 3 deyince atlayalım. 1,
2,
Ancak tam 3 diyeceği sırada bir düdük sesi duyuldu. Ardından da can kurtaran sandalyesinde oturan Proto'nun sesi
Havuza girmek yasak.
Neden ki?
diye sordu. Proto ayağa kalktı.
Neden mi?
Gür bir sesle
Tadam! Ben Proto, can kurtaran Proto. Bu, işte buyum. Atayım, tetiğim, çeviyim, harikayım.
diye bağırdı. Limonla Zeytin şaşkın şaşkın Proto'ya baktılar. Proto devam etti.
Çünkü öğle vakti 12 yaşından küçüklere havuza girmek yasak. Başınıza güneş geçer maazallah.
Limon
Peki ne zaman girebiliriz?
diye sordu. Proto
Ancak öğleden sonra girebilirsiniz. Çok fazla bir şey kalmamış zaten. Yalnızca birkaç saat daha beklemeniz gerek.
diye yanıtladı.
Birkaç saat mi?
Zeytin'in canı bu işe çok sıkıldı. Limonsa sıcaktan bunalmıştı.
Artık dayanamayacağım.
Artık daha fazla beklemek istemiyordu.
Yeter. Ay.
Fakat ne yazık ki havuza girebilmeleri için daha çok vakit vardı.
Limon. Limon.
Hı? Ayılıyor galiba.
Aa, ne oldu bana?
Bir şey yok. Sadece bayıldım.
Saat kaç oldu?
Of, daha yarım saatimiz var havuza girmek için.
Of Limon. Of, gel şurada bir şeyler yiyelim. Bence de. Bence de.
Bir şeyler atıştırmak için havuzun kafeteryasına gittiler. Öğleden sonra olunca Limonla Zeytin fırlayarak tekrar havuzun başına gitti.
Koş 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 koş, tutmayın bizi.
Tutmayın bizi.
Durun!
Ancak tam suya atlayacakları sırada yine Proto düdük çaldı.
Durun! Üzgünüm ama havuza girmenize izin veremem. Daha yeni yemek yediniz. Tok karnına yüzmek çok tehlikeli. Maazallah bir şey olursa.
Dedi. Zeytin heyecanla sordu.
İyice biraz dinlensek.
O zaman girebiliriz değil mi?
Aslında...
Proto,
Hayır, giremezsiniz.
Limon ağlayacak gibi oldu.
Ama niye ki?
Diye sordu üzgün üzgün.
Çünkü havuz kurallarının hepsini yerine getirmediniz.
Bu yüzden havuza girmelerine izin veremezdi.
Hangi havuz kuralları?
Diye sordu. Proto havuzun kenarındaki tabelayı gösterdi.
İşte bu tabeladaki havuz kuralları.
Oo.
Tabelada bugüne kadar gördükleri en uzun kural listesi vardı. Hepsini tek tek incelediler. Esasında kuralların hepsine uyuyorlardı. Yemeği hazmettikten sonra havuza girememeleri için bir sebep yoktu. Ama Proto kesin yine bir sorun çıkaracaktı. Bu konuda bir şeyler yapmalıydılar.
Limon kalk. Dayan. Aklıma bir fikir geldi.
Hemen internete girdiler.
İnternete mi girdin?
Kısa bir aramadan sonra tam istedikleri gibi bir site buldular.
Cankurtaran olmanın kuralları.com. Olamaz.
Bence de.
Zeytin hemen bir kağıt kalem buldu. Ekranda gördüklerinden notlar aldı. Limon merakla onu izliyordu. Zeytin yazısını tamamladıktan sonra "Çatlak yumurtalar iş başında!" diye bağırdılar.
Çocuklar,
Limonla Zeytin koşarak Proto'nun yanına gittiler. Onları gören Proto alaycı bir şekilde
bakıyorum da her şeyiniz hazır gözüküyor. Elinizdeki o kağıtta sağlık raporlarınız herhalde.
dedi. Zeytin gülerek
<laughs>
Hayır, bu can kurtaran olmanın kuralları.
diye bağırdı.
Zeytin, kendi ilk yardım bayraklarını okumayı biliyor mu acaba?
Diye sordu Limon.
Proto çok şaşırdı. Zeytinse
Telsiz kullanmayı bildiğinden de şüpheliyim.
diye bağırdı. Proto endişeyle
Ben de şüpheliyim.
dedi. Limon bir soru daha sordu. Proto sesi titreyerek yanıtladı.
Bence kesin yoktur.
Ya da hiperventilasyon ne demek diye soralım.
Zeytin kıs kıs güldü. Proto çok utanmıştı. Çocukların söylediği kuralların hiçbirini bilmiyordu. Gülüyordu.
Çocuklar fazla uzatmayalım isterseniz ha. Aramızda ufak tefek şeylerin lafı mı olur? <laughs> Bu arada siz neden havuza girmiyorsunuz?
Diye sordu.
Rezil oldum. Niye kurallara uymadım?
Değil mi? Biz neden havuza girmiyoruz?
Evet, bütün kurallara uyduk.
<laughs> Yaşasın!
Zeytinle birlikte suya atladılar. Bu arada Proto, can kurtaran olmanın kurallarını tekrar gözden geçiriyordu.
Çıksam mı acaba? Hı? Çıkmasam mı? Ya gitmedilerse? En iyisi biraz daha bekleyeyim. Ha evet, plan bu. İşte bu, işte bu. Çok zekiyim ya.